Arkadaşlar merhaba. Bugünkü videomuzda süper yoğun kodlamayla gizli bir şifreyi karşıya nasıl iletiriz bakalım. Basitlik olsun diye iki karakterli bir şifre iletilecek. Bunları bozuk paralar üzerinden anlatacağım. Bozuk paralar işte tura tura, tura yazı, yazı yazı veya tura tura olur. Bu iki karakterlik bilgiyi sizden çok uzaktaki bir kişiye iletmek istiyorsunuz güvenli bir şekilde. Klasik bir şekilde iletecek olsanız iki karakterli bilgiyi yolda giderken bu iki karakter bir şekilde birinin eline geçerse şifre çözülür. Ama süper yoğun kodlamada siz iki karakterlik bilgiyi bir karakteri karşı tarafa göndererek iletebileceksiniz. Süper yoğun kodlamanın avantajı bu. Nasıl olacak? Dediğim gibi paralar üzerinden yapalım. Bu video ile ilişkili videoda bunun devresini, kuantum devresini ve uygulanacak kapıları detaylı olarak zaten anlatacağım. Şimdi şöyle düşünelim. Bu iki kişi Alice ve Bob olsun literatüre uygun bir şekilde. Alice ve Bob yan yanalar ve ellerine birer para verdik. Tura şeklinde avuçlarının içinde bu paralar duruyor. Ve bu paraları kapattılar. Avuçlarını kapattılar. Şimdi Alice'in de elinde bir para var, Bob'un da elinde bir para var ve tura şeklinde üst tarafları gelecek şekilde avuçların içinde duruyor. Şimdi fakat biz bu paraları bir şekilde dolanık hale, ilişkili hale getirmeliyiz kuantum dolanıklıkla. Uygulayalım. Önce Hadamard, sonra CNOT kapısını uygularsanız bu paraları artık Alice ve Bob'un avuçlarının içindeki paralar birbirleriyle ilişkili. Artık ikiz oldular. Birinin üzerindeki bir etki diğerini etkileyecek. Şimdi Alice burada dursun ve Bob elini açmadan işte binlerce kilometre öteye gitsin. İkisinin de avucunun içinde birer para var ve biz tura şeklinde dediğim gibi koymuştuk, üst tarafı öyle duracak şekilde. Şimdi günü geldi ve Alice artık iki karakterlik bilgisini iletecek olsun. Bu ileteceği şifre iki karakterlik tura tura olsun. Tura tura bilgisini iletmek istesin. Şimdi ne yapacak? İleride çok uzaklarda Bob'un elinde bir para var ve kendi elinde bir para var. Eğer tura tura bilgisini iletmek istiyorsa Alice herhangi bir başka işlem yapmıyor. Ve elindeki bu parayı kuantum kanalı yoluyla tek bir parayı ama Bob'a gönderiyor ve Bob'un artık yanında, o binlerce kilometre uzaktaki Bob'un yanında artık iki para var. Bob tekrar ters Bell devresini uyguluyor. Yani önce CNOT, sonra Hadamard ve sonra bir bakıyor ki gelen mesaj tura tura. İşte Alice bu kendi elindeki parayı Bob'a göndermeden önce hiçbir şey yapmamıştı ya. Bir şey yapsın, bir kapı uygulasın, detayını göreceğiz. İşte X kapısı uygulasın. Bu sefer bu kapıyı uyguladıktan sonra elindeki parayı Bob'a kuantum kanalıyla göndersin. Bob'un artık yanında iki para var. Bob yine ters Bell devresini uygularsa elde edeceği mesaj yazı tura olacak. Hoşçakalın.